Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte polisten kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şuradayım, arkadayım. Hemen bekleyin, göstereceğim. Hemen arkadaşlar, hemen şöyle göstereceğim. Bakın ben buradayım. Ay şu kız çıkıyor. Ha, bakın buyum ben. Arkadaşlar bence bana yakışmış. Şöyle göstereyim. Bakın kıyafet bana yakışmış. Hemen oynayalım da öğrenelim. Kolayı seçiyorum ben. Çünkü zor, bayağı zor. Hadi arkadaşlar, sizin için zor seçeceğim. Seçemiyorum. Heh. Hangisi? Bir mod seç. Bu üçüncü şansı seçiyorum. Başlıyoruz. Koşmam lazım. Arkadaşlar biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz, tamam. Ben hızlı yapıyorum. Yani bunu bitirdiğim olmuştur. Arkadaşlar zor da çok zor. Arkadaşlar kolayda ben kolayda yenemezler beni. Ben kolayda yenilmem. Hayır, bir dakika. Böyle oynasam daha iyi olur. Ya arkadaşlar, kimin yüzünden acaba ben bunu seçtim? Ha. Yok artık. Ya bunu düşünmemiştim. Düşme ihtimalimi düşünmemiştim. Arkadaşlar böyle beni itiyor şuradaki hava. Hava beni ittiği için de gidemiyorum. Yoksa geçerim ben. Nasıl? Nasıl? Koşmam lazım. Koşmam, koşmam. Merdivene mi atlayacağım? Bu benim için çok büyük bir şey. Aa, atladım arkadaşlar, atladım. Aa. Ne? Ama ben nasıl yapayım? Arkadaşlar olamaz. Bu benim için en büyük zorluklardan bir tanesi. Hayır, geçiyordu. Ya arkadaşlar. Olmadan atlamak da olmuyormuş. <laughs> O adam öyle kaldı. Tak koymuş ismi de. Arkadaşlar. Aa, adam böyle kalıyor. Nasıl ya? Biraz daha hızlı olmamız lazım. Ama adam da havada kalıyor. Ya bana ne, adam havada kalıyor. Arkadaşlar adam havada kalıyor. Adam nasıl geçiyor anlamadım. Anlamadım. Dım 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 anlamadım. Arkadaşlar Derinin gelme ihtimali var bu arada. Bir sorayım Derin'e. Arkadaşlar Derin girme ihtimali var ama bilmiyorum, cevap vermedi. Ben şuraya kıralım. Kır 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 kır. Hop. Yukarıda da o şey var. Allah'tan sonradan bakıyor polis. Polis bey, polis bey size demedim. Oy. Polis amca sana demedim ben. Ha. Bundan sonra kesinlikle geçerim. <clears throat> Koşmam lazım. Koşmam, koşmam, koş. Arkadaşlar bu tura buraya 4 dakikada ulaştım. Ya, <clears throat> uzun bir süre bayağı. Video çekiyoruz. Video için uzun bir süre. İnsanlık için büyük. Cesaret için küçük bir adım. Polis amca merhaba. İyi, İğrenç dişleri var polis amca. Polis amca ben kaçmayacağım. Sadece hücreme geri dönüyorum. Benim hücrem 6. Şaka şaka. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Hiçbir şey demeden. Arkamı bile dönmeden. Arkadaşlar zoru Aa, Derin de gelmiş. Derin. Nasıl da güzel geliyorsun. Bence sen olsun. Yüreğime dokunmuyorsun. Hayır. Arkadaşlar bakacağım Derin bir şey yazmış mı?
Tam atlıyordum. Atlamak üzereyken. Derin de öldü. Arkadaşlar bu sefer geçeceğim. Arkadaşlar bu turu geçip hemen geliyorum. Arkadaşlar bakın geçtim. Arkadaşlar belki yarım saattir ben oynuyorum. Hayda. O en sevdiğim yerlerden. Gerçek hayatta da böyle olacak var ya. Aha kürek. Nasıl açacağım? Ay. Ay arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Evet arkadaşlar Derin de şu an burada.
Sen zor seçmişsin.
Oo arkadaşlar kürek en sondaymış.
Ben kolayı seçtim. Onlar çok kolay.
Derin bu mu kolay?
Evet, ben geçerim.
De sen de gelsene arkadaşlarla.
Bilgisayar çağırdı.
Ha tamam. Hayır. Arkadaşlar en iyisi şöyle oynayacağım. Ay, ay, ay. Ne diyeceğimi şaşırdım.
Sen de benim olduğum yerdesin. Yok, değilsin, ben buradayım.
Geçtin beni. Beni beklesene. Arkadaşlar.
Bir dakika, ben burada şarjda takılayım.
Arkadaşlar Derin beni geçmiş.
Geçerim.
Hayır arkadaşlar. Aa kürek bende kaldı. Ha şundan basma ha. Nasıl oldu? Bayağı derinmiş. Oh. Derin.
Ha?
Neredesin?
O ben oraya da geçtim.
Ha Derin bekle o zaman beni.
Bekliyorum.
Burada zaten şu anda zorluk yok, hep böyleydi. Oo, merdiveni görmedim.
Gideyim mi?
Geleyim.
Hop.
Şimdi burada çıkacak.
Ben yere düşersem polis beni kötü yapar ha.
Ne alaka?
Gerçekten. Bak şuraya bir tane kişi. Polisin pop. Oo, ateş fışkırdı.
Hayır.
Arkadaşlar inanılmaz bir şey.
Kolayı bitirmiştik diye zor seçtik.
Ben zor seçmedim. Zor çok zor çünkü.
Ya tam geçerken.
<laughs>
Sinirleniyorum. Bit.
Aa bak iki yerden birden çık.
Ya hadi.
Hadi geliyorum. Geliyorum, yoldayım.
Keşke kolayı seçseydi. O da ben seni gördüm ne yazıyordu üstünde.
Ben de seni gördüm. Arkadaşlar bir dakika, tam geçmiştim. Bu lavları yesem.
Sessizlik. Niye sen atlıyorsun ki?
Bir dakika, önceden atlayacağım. Bana ne? Bak önceden bir dakika.
Ya.
Bunun için önceden atlayacağım dedim.
Ateş. <laughs>
Tahtanın kırılma ihtimalini unuttum, pardon. Para para pardon.
İşte ben de onun o şeyindeyim.
Of.
Oo, seninki bayağı zormuş.
Bak yedi beni. Arkadaşlar sizin için zoru seçtim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bak sizin için, bakın sizin için diyorum.
Aha.
Sizin için zoru seçtim.
Bak şu benim.
Bu sensin. Yalan söyleyeyim bari ya.
Hadi ya.
<laughs> Par par.
<laughs>
Atlamasaydım ben de. Neredesin? Ben de çabuk mu geliyor? Anlamadım. Şu yukarı çıkmayı denesem mi?
Evet, çabuk çabuk geliyor. Niye biliyor musun?
Zor seçtim.
Evet.
Et, of kapan.
İşte ben de tam
Of derin, öf derin.
of derin. Öf derin.
Buna yakalandım mı ne oluyor acaba?
Öyle basmam gerekiyor ki ben bir kere basıyorum.
Ben üç.
Bak seninkiler geliyor benden. Hop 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 yiyeyim.
Hı. Ya polis amca bir dur be.
<laughs> Arkadaşlar sihirli öfkesi çıktı.
Hı.
Ben kaçam.
Polis amca dur, vallahi döveceğim.
Aa, seninki gözlüklü, benimki gözlüksüz. Arkadaşlar gözlüklü polis seçmiş.
İyi, sana ne?
Sende bir de onlar var.
Ya bunlar merdivenden kolaydır.
Nes geldin mi Nes? Senin yüzünden lava düştüm. Tövbe tövbe.
Derin bak. Derin bak, bende bitmeyen bir yolculuk. Hadi bye.
O kadar beklemiştim bir de seni.
Hadi seni asansörde bekliyorum. Arkadaşlar Derin'in geldiğini rüyamda görmüşüm. O yüzden ben gidiyorum.
Ben bastım ama yine basıyorum.
Haramla çok güzelsin.
<laughs> Tövbe tövbe.
Bir ömre bedelsin.
Polis de kafasını çalıştırmıyor.
Aa, burası. Oo, ben de. Oo.
Gelmez ki, gelmez ki.
<coughs>
Hop.
Derin, bende bayağı zor yerler var.
Allah ben geliyorum.
Oo, vallahi ben hızlı yerindeyim.
Vallahi.
Öleceğimi bildiğim için sana bir şey demiyorum.
Ve ben geldim. Asansördeyim.
Ay bu çok zordur.
Aa, arkadaşlar koşunun olduğu yerde.
Evet.
Benim koşum kolay. İyi ki kolayı seçmişim.
Vallahi ben bunda daha kolay geçtim.
Bir. Siz
Arkadaşlar pardon.
ve içeyim şunu.
Geçtim. İlk defa tek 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 İlk defa tek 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 geçtim.
Arkadaşlar. <laughs> Ben 1000 kere geçmişimdir bu yere.
Tek de. Ya derin bir git. Benden hep yardım istiyorsun bak. İstemez mi derin arkadaşlar burada kesin kesin.
İstemezsem görürsün.
Görürüm zaten, istemeyeceğim. İsteyeceğim çünkü.
İstemeyeceğim.
Ya bir çekil be.
Bana mı dedin?
Yok, şuradaki kıza dedim.
Sana zor geliyor. Bir yumruğumla.
Derin.
<laughs>
Arkadaşlar bu kız beni geçti.
Aa, o bendim.
Ay arkadaşlar ben tekte geçiyorum.
Tekte geçiyorum. Ölüyorum.
Bir dakika, bu nedir? Kimi benim gibi sabahı bekler.
Terliğim ayağımdan çıktı.
Oo, 3 tane.
Abi şuna bakar mısın? Terliğim ayağımdan çıktı. Ayağımdan çıktı oyunda.
Arkadaşlar zıplayabilirdim.
Ben geliyorum. Çekilin.
Değil, sende bu var mı? Bende zordu çünkü ben hiç böyle bir yer görmedim.
Yok. Sen zor seç. Zor seçtiğini unutma.
Zor seçtiğimi biliyorum.
Ya en başında ölünür mü ya?
Öyle. Arkadaşlar bunu...
Arkadaşlar bir de kötü gülüş kakası atıyor.
Evet. Ya şaka mı bu? Ben açmadım.
Sen bir süreye bak süreye.
Süre kaçmış?
17. Geçtim arkadaşlar.
13.
Arkadaşlar ben artık tekte geçiyorum. Zor daha kolay bence.
14. 17 ne? Ne 14?
Arkadaşlar bence zor daha kolay. Senin 17. 14 mü? Benim 17.
He doğru, sen zoru seçtin. Senin her şeyin değişecek. Acaba diğerinde ne olacak?
Diğerinde bu var. Toplar düşüyor.
<laughs> Toplar Abi ya geçer misin?
Seninkinden kolay ama. Ne yapar mıyım?
Geçer misin?
Bak arkadaşlar bak dedi.
<laughs>
Aa.
Ne yapayım, takıldım. Eski karakterim böyle olmasaydı eski karakterimden güzel geçerdim. Şu an ben bitirmiştim eski karakterimde.
Arkadaşlar yalanına bakın.
Yemin ederim bitirmiştim.
Bir de yemin ediyor. Derim biz 5 saatte anca bitiriyoruz derim bunu. Bir ara bitirmiştik, helikopterle kaçmıştık.
<laughs> Hatırlıyorum onu. Ve bir de zor açılmıştı. Ben zoru seçmiyorum hiç. Arkadaşlar ne koltuklarına bakar mısın?
Değil mi? Buradan nasıl geçiliyor biliyor musun?
Geçiliyor, geç. Geç geç. İnan bana. Ben bilmiyordum ama ya.
Ya biri diyor ki geçiliyor, geç geç, inan bana.
Bitirdim. Oh, sonunda bitirdim.
Şu yalana bak, sanki parkurun hepsini bitirmiş.
<laughs>
Arkadaşlar ben buraya geçeyim, hemen geliyorum.
Çüş.
Arkadaşlar 3. vanayı çevirmemişim.
Oyunun kralı benim çünkü. Her gün oynuyorum ben bu oyunu.
Harbi diyormuş, hemen ölüp yukarı gitmem lazım. Bendeki mantık zekası.
Bendeki mantık zekası.
Aa evet, vanalar 3 tane vana çevirdim. Üçü de şöyle. Aa bu patladı. Arkadaşlar artık hızlanmam lazım.
Ben
Çünkü bu bitmez, hemen buraya geç. Evet arkadaşlar en zor yere geldim.
Evet arkadaşlar.
Derinin karakteri incelik olduğu için bence Derin kolay geçer burayı.
Ne? Evet geçir valla. Çünkü karakterim ince.
Arkadaşlar galiba burayı da ilk defa tekte geçiyorum. Ya! Ya!
Abla! Abla öleceğim! Abla öleceğim!
Arkadaşlar geçiyordum ya.
Sus sus öleceğim, sus öleceğim.
Derin ben seni bekliyorum arkadaşlar, buraya geç. Evet arkadaşlar bitirdim.
Ben de ardından gittim. Bitirme.
Ay bak burası çok güzel.
Aa.
Aa zıplamamız mı lazım?
Evet.
Ben de kendi uçurur diyorum.
Aa, ben ne yapayım şimdi? Ben şuradan gideyim. Oo, İşte senin olduğun yere geldim. Sen neredesin?
Ben oraya geçtim. Arkadaşlar hemen geçeriz burayı da.
Öf ya, öf ya, öf ya.
Ama şunu çözmem lazım.
Aa, bak burada olayın mantığı var.
Ana. Aa, arkadaşlar burada delik var. Işıkları birer birer. Kimi benim gibi. Arkadaşlar nasıl ya?
Arkadaşlar sonuncu boruyu yapacağım.
Hayır arkadaşlar geçiyordum. Hadi be.
Ben de tam düşüyordum ki kazandım. Ama çok zıplarsan öyle kalır he.
Ne? Arkadaşlar pardon, şefi de öldürdüm.
Sıra robotta.
Evet, robota gidiyorum. Ben robota gideyim. Evet arkadaşlar buraya kadarmış, oyundan attı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Size kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.